Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Şimdi galerimizdeyiz. Uzun zamandır böyle tezgahımızda böyle bir seyreklik vardı, boşluk vardı. Sebebi biraz böyle son bir aydır hızlı bir satışımız oldu. Getirdiğimizi verdik ve aldığımızı verdik, aldığımızı verdik. Neden? Bir bana göre yüzde beşlik, yüzde onluk bir artış oldu son bir, bir buçuk aylık, iki aylık diyeyim. Hani dolarla bağlantılı mıdır değil midir ben bilmem. Şimdi çok ekonomi takip eden bir insan değilim. Benim işim arabalar, arabaları takip ediyorum. Yani dolar yükseliyor. Fakat bunun arabayla bir bağlantısı var mı yok mu? Şimdi sıfır araba üretimi durdu, şu bu. Bana göre hemen iki ayda etkileyecek bir şey değil. İnsanları psikolojik olarak etkiliyor bana göre. Ama bir artış var mı var. Sebebi bilinmiyor. Şimdi örnek veriyorum. Geçen sene bu arabaları işte hani sattığımız rakamlarla şu rakamlar arasında on bin lira on beş bin lira var. Yazdan beri bu var diyeyim hatta. Son altı aylık bir artış var. İşte ya sebebini şu yazacak olanlar var, bu yazacak olanlar var. Sizden rica ediyorum. Bu araba kanalı, siyaset yapmayalım. Sizden ricam, herkesin görüşü kendinedir. Saygı duymak gerekir. Ee, o ayrı bir konu, tartışılır. <laughs> Şimdi beyler, bir tane Passat'ımız var. Bu araba daha önceki gördüğünüz siyah Passat değil. Bu araba yeni geldi. Üçüncü siyah Passat'ımız bu son bir aydaki. Beyazı vardı. Onu verdik. Bir tane ondan önce fümesi vardı. Onu verdik. Bu arabanın da hatta şu an bir, bir iki taleplisi var. Kapora artık kabul etmiyoruz. Çünkü bir tanesi kapora veriyor, diyor ki ben üç gün sonra gelirim. Ondan önce gelen oluyor. Daha önceki Passat'larda işte o kapora ile ilgili sıkıntı yaşayacak. Adam diyor ki kaporayı ben verdim. üç gün sonra alacaktım. E gelene niye öyle oluyor falan filan. E dedim abi artık bundan sonra ben kapora da almayacağım bu araba için. Kim gelirse o alır. Kapora kabul etmiyorum bu araba için diyeyim. Bir tane Polo'muz var. Bu araba rakamı bedava. Çok taliplisi var. Herkes istedi. Bu araba baba saçma bir şekilde takıldı yani araba hakikaten. Şimdi iki bin on yedi yüz binde dört bin lira trameri var. üç boyası. Yani neyse eksperi ilanda ekli. Tam eksperi net hatırlamıyorum, uzatmayayım. Yani araba kilometresi yüksek değil, trameri yüksek değil, boyalan parçası fazla değil. Satılmadı tesadüf bir şekilde. Sebebi şu: bir arkadaş çok istedi bu arabayı, ailesiyle geldi hatta. Kredi başvurusu yaptık. Abinin kredisi olumsuz sonuçlandı. Arabada da gözü kaldı. Araba belki onun kısmetine bekliyordur. Belki o abinin kredisi veya parası <laughs> gelecektir, onu bekliyordur. Bu Opel'imizin kaporasını aldık. Bunu muhtemelen ee, buna da bir, bayağı bir talep oldu. Şimdi muhtemelen bugün video çektiğimiz gün Perşembe, Cuma ya da Pazartesi gitmiş olur. Belki hafta sonu satış olur, hiç belli olmaz. Bir tane Peugeot iki yüz altımız var. Şimdi oradan buraya geldik. Mercedes'te es geçtik. Mercedes'i satmıyoruz. O yüzden hiç tanıtmadım bile. Beyler bu arabayı ee, Muhammed abimden aldım. Takipçi bir abim. Dedi ki dükkanımızı aramış. Böyle böyle benim bir arabam var. Ben illa Gökay'a satmak istiyorum bu arabayı. Ha, ama yani garip bir şekilde, ısrarcı bir şekilde abim demişler ki abi biz ilgilenelim. Nedir arabam, bir e, uyar uymaz rakam söyleyelim ona göre gel. Yok ben Gökay'a satacağım illa ki, onun numarasını verin. O şekilde tanıştık abiyle. Abi de getir dedi, arabam bu bu bu.
Arabamızda beyler sağ yan sol yan boyasız, arabanın kaputu değişen, tavanı boyalı, bagajı boyalı. Yani şimdi bu araba direklerinde de işlem işlem yok. Bu arabaya şimdi tavanı boyalı dediğinde ilk akla gelecek şey herkes diyecek ki takla atmış. Baba bu araba yani ben bir şey düşmüş üzerine diyemem, yanında değildim, şahit olmadım. Ben tahmin ediyorum bir şey düşmüş olabilir.
Yok, doludan dolayı yok.
Doludan dolayı da olabilir yani. Şimdi diyecekler ki hani her galerici takla atmış arabayı, şu diyor bu diyor, baba arabanın sağ yan sol yanında boya yok. Şimdi yani ben desem ki arabanın üzerine bir şey düştü, doludan boyandı, ağaç devrildi, direk devrildi. Millet bana diyecek ki şöyle böyle, abi arabanın tavanı boyalı, sebebini bilmiyorum, direklerinde işlem yok. Ben bu kadar söylüyorum, geçiyorum. Zaten ilanlarımı takip eden arkadaşlar ilanların eksperini birebir yazdığımın farkındalar. Çünkü benim arabam hiçbir zaman müşteriden müşteriye sekmez abi. Zaten gelen alıcı olarak gelir. Neden abi? Adam eksperini görmüş. Rakamında anlaşmışız. Her şey net yazıyor. Kafasında ekstra bir şey kalmıyor. Hızlı araba satmamın sebeplerinden birisi de budur. Bu Peugeot üç yüz biri görüyorsunuz. Bir tane başta grisi var. Ee, bir tanesini servise verdik. Ee, bu arabaları biliyorsunuz bayiden alıyoruz biz. Bayi motor mekanik garantisi veriyor. Alıyoruz, arabada en ufak bir şey varsa bayiye veriyoruz. Servisine veriyoruz. Ee, arabanın bakımı, eksiği ne varsa yapılıyor. Öyle geliyor bize. Bir tanesi bayide, iki tanesi bayide. Bir tanesini henüz teslim almadık. Bu arabadan toplam beş tane var elimizde. Peugeot üç yüz bir, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yeni kasa hepsi. Ee, bugün muhtemelen bu videoyu yayınladığımda bu arabaların hepsi ilanda olacak. Şimdi <clears throat> buna ne yazmıştık? Bu on yedi olandı herhalde. yüz elli binde.
on yedi var, on sekiz var.
on yedi var, on sekiz var. Rakamları neydi?
yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi.
yüz yirmi beş yüz otuz arası değişiyor beyler rakamlar. Şimdi diyeceksin ki abi ya bizde şu vardı, sen bize bu rakamı vermiştin. üç ay önce, beş ay önce. O zamanki rakam onu gösteriyordu, onu vermiştik. Şu anki rakamlar yükseldi beyler yani. Bu rakam yükseltme olayına da şöyle değineyim. Hani yok galericiler yükseltiyor, alsatçılar yükseltiyor, stok araba yapıyorlar, şu bu. Vallahi benim elimde olsa şu ekonomi işi, yani araba piyasası benim elimde olsa ben bu arabayı elli liraya düşürmeye çalışırım ki ben daha çok alayım bu arabadan. Daha çok satayım, daha çok sirkülasyon olsun. Yani hani galerici dediğiniz adam esnaf abi. Siz bakkaldan bir şey alırken pazarlık edemiyorsunuz. Hani diyorsunuz ki bu ne kadar marketten veya bu ne kadar bu para. Sen bundan bu parayı kazandın da diyemiyorsunuz. Ama galericinin adı çıkmış bir kere. Sen bu arabadan bu kadar para kazanıyorsun, yazıktır, günahtır, şudur budur. Bir seferde kazanma. Abi öyle bir şey yok. Bakkal sattığı hiçbir şeyden kazanmadan ürün vermez. Biz de ticaret yapıyoruz. Para kazanmadan araba satmayız. Kazanmadan sattığımız oluyor mu? Oluyor baba, ticarettir. Ee, o tartışılır, derin bir konu. Bu araba iki bin on yedi. Joy dizel oto, şey, dizel manuel bu araba. Bunun otomatiği vardı iki tane. Bir tane de ikonu vardı. Onları verdik geçen hafta. Bu, bu duruyor şu anda. Bunun da baba şimdi bir geçen e, bir müşterimiz vardı. Geçen hafta görüştüğümüz abiyle rakamla anlaşamamıştık. Bu hafta aradı abi. Dedik tamam ben sizin dediğiniz rakamı alayım. E, şu gün geleceğim. Dedi kapora verin. Dedim abi ben o rakama kapora almayayım. Dediğim gibi kapora olayında şu sıra yükselişte şey var. Abi arabayı bağlıyor, diyor ki ben araba bulamazsam üç gün beş gün içinde ona göre şey yaparım. Şimdi abi Ee, sen gideceksin üç gün beş gün gezeceksin. Benim arabam da yükselecek bu sefer. O şöyle bir de bir saçma bir şey var. Bak ben arabaya örnek veriyorum. Bir tane Peugeot iki yüz sekizim vardı. Ben o arabayı bekledi baba. dört hafta falan elimde durdu. dört beş hafta durdu elimde. Baba beş hafta boyunca hani öyle çok seyrek arayan var. Günde bir kişi iki kişi o araba için arıyor. Arabayı baba verdik. İlanını da üç beş gün kaldırmadık. Hani sattığımız arabanın ilanı süresi bitene kadar da çoğu zaman şey yapmıyoruz. Hani üç gün beş gün kalmış oluyor. Abi beş gün ilanda kaldı. Ula beş günde elli kişi arar mı bir arabayı satıldıktan sonra? Yani satılana kadar da çok kişi şey yapmıyor. Saçma bir şey yani. Bunu tarif edemem. Arabayı baba gece on iki buçukta adam arıyor. Ben diyor abi hemen söyle Aydın'dan çıkayım geleyim şimdi. E abi gündüz niye aramadın? Hafta, araba satılmadan önce niye aramadın? Ben sana ne diyeyim? Beyler B M W bu araba üç yirmi dizel. Ya bu araba da burada öyle şey oldu. Farklı bir muhabbeti vardı. Öyle tutuyoruz yani, çok da satma taraftar değiliz ama güzel bir teklif gelirse bunu veririz. Bu arabada bir parça boya var sadece kaputunda. Kalan kısımları boyasız. Önceki eksperi duruyor. İstediğinde sökeriz kaplamasını. Ee, bu araba baba iki bin on yedi Accent Blue yüz yirmi binde. Bak bu araba beğendiğim bir arabadır. Tavsiye ettiğim bir arabadır herkese. Sınıfında tavsiye ettiğim bir arabadır. Örnek veriyorum mesela Egea'nın manuelini herkese tavsiye ederim. Neden abi? Böyle ağır hor kullanmaya gelen bir araba dedim. Dayanıklı bir araba dedim. Yakıt az her şeyden önce. Otomatik olarak da bu arabayı tavsiye ederim. Şanzımanı hiç hissettirmez. yüz otuz beygir. Kullanışlı bir araba. Yakıtı mükemmel. Hani böyle işte virajdır, fren kısmıdır falan o kısımlar biraz e, diğer kendi segmentine göre iyidir yine de diğer üst sınıf araçlara göre mesela örnek veriyorum ben Astra'yı çok severim abi bu arabalar içinde. O Astra sedanı sürmeyi. Bu araba onun gibi gider, onun gibi durmaz, onun gibi viraja girmez. Ama bununla o aynı sınıf değil şimdi baktığında. Rakamları yakın bir rakamlar ama aynısı aynı araba değil, aynı sınıfta bir araba değil benim gözümde. O araba daha ağır bir araba, daha kuvvetli bir araba, daha güçlü bir araba. Bu araba yakıt olarak az, parça olarak uygun, bakım olarak kolay bir araba. Beyler şimdi bir partnerimiz duruyor. Daha önce videoda aldığımız araba. Bunun bir tane Berlingo'su vardı. Onu sattık. Doblomuz gitti. Yani şimdi sattığım araçlar gelmiyor aklıma da Fiesta satılmıştı daha önce. Ee, yani satış oldu. Siz daha iyi biliyorsunuz burada görmediğiniz arabaları. Şimdi geçen son on gündür on beş tane falan araba verdik aşağı yukarı. on beş on altı tane. Aldığımız da bir o kadar vardır şu an. Daha da geceleri gidiyoruz. İkişer, üçer, beşer kaç tane adam bulduysak ee, sağdan soldan arabalarımızı topluyoruz, getiriyoruz. Bu hafta yoğun geçti yani açıkçası. Hakikaten yorucu bir haftaydı. Ama baba iş olsun, yorgunluk olsun, sıkıntı değil. Maksat hareket olsun. Şimdi araba alacak arkadaşlara tavsiyem, rakamlar yükseliyor. Daha da gider mi, şu kadar gider, bu kadar gider diyemem hiçbir zaman. Ama e, bana göre gider gibi gözüküyor. Ucu açık gibi gözüküyor biraz daha. Şimdi altında da öyledir genelde. Kuyumcular, kuyumcuyla alakalı olanlar bilirler. Rakamlar her zaman kışın yükselir. Şu sırada da arabalarda öyle. Arabada çeyrek altın gibi bir şey oldu.
Beyler, e, daha önceki videolarda söyledim bilmiyorum. E, bir geçen hafta ev aldım çok şükür. Kendime ait. E, ondan hariç işte Range videosunu çektik beyler. Range'e biniyoruz. Sormak istediklerinizden ben böyle aklıma gelenlerden söyleyeyim. Çalışma arkadaşı arıyoruz. İki tane, onlardan hala bulamadık. İki tane yirmi, on sekiz yirmi beş yaş arası, evleri yakın olan Esenyurt Avcılar civarı oturan, Beylikdüzü civarı oturan, bu işe meraklı, işi öğrenmek isteyen, hevesli, koşturacak arkadaşlar arıyoruz. Şu an kendi işimize zor yetişiyoruz. Ee, daha da işlerimizi büyütmeyi planlıyoruz Allah'ın izniyle. Ee, bize iki tane arkadaş lazım beyler. Dükkanı yeni biliyorsunuz. Otoport, Star Kafkas Otomotiv veya ilanlardan da ulaşabilirsiniz. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Şehir dışından yazan arkadaşlar oldu. Baba şimdi şehir dışından olacak bir işlem değil bu. Çevreyi bilmesi lazım, evi yakın olması lazım ondan önce. İşe hevesi olması lazım her şeyden önce.
Araba almasını bilmesi lazım.
Araba almayı bilen arkadaşlara daha öncelik göstereceğiz veya öğrenmek isteyen, hevesli olan arkadaşlar. Görüşmelere bekliyoruz beyler. Şimdi şartları burada hiç söylemeyeyim. Her şey yüz yüze görüşülür bu iş konusunda. Bana satmak istediğiniz araçlar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Dükkanımızı arayabilirsiniz. Seviyeli bir şekilde aramalar, seviyeli bir saat, hani belli saatlerde aramalar, mesai saatlerinde. Bazı seviyesini bozan arkadaşlar var, lütfen. Benim satma, sattığım araçları görmek için Star Kafkas Oto Emlak olarak ilanlarıma bakabilirsiniz. Sahibinden nokta com'dan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.